Oyunumuzun ismi ne?
Blackwater.
Blackwater. Türümüz aksiyon ve cowboy, western, batıcı bir zihniyette devam ediyor.
Ku, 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 ku.
Oyun Brisk Mobile'ın yaptığı bir oyun. 144 megabaytlık bir alana ihtiyacınız olan eğlenceli ara anlatımlarıyla şahane bir western oyunuyla karşı karşıyayız. Oyunun içerisinde John Wayne var mı?
John Wayne yok.
Clint Eastwood var mı?
O da yok.
Ben Stiller var mı?
O da yok.
Adile Naşit var mı?
Yok, o da yok.
Allah rahmet eylesin. Çok sevdiğimiz gerçekten muhteşem bir insandı kendisi.
Oyunda babamız bizim bir tane çiftliğin sahibi olmamızı istiyor. Oyundaki karakterin babası.
Ve sen herkesi öldürüyorsun bunun için, değil mi?
Biz çiftliğimizi kurmak için kasaba kasaba gezerken bir tane kasabanın şerifin öldüğünü görüyoruz gittiğimiz bir kasabada. Ve bunun üzerine kasaba halkı bizi şerif yapıyor. Ve biz de oradaki kanunsuzlardan kasabamızı koruyoruz. Oyun bu.
Anladım. Oyun nasıl oynanıyor? Nedir? Şu yaptığın şeyleri bir de kelimelere dök bakalım.
Sol tarafta görmüş olduğumuz bu beyaz analogla kahramanımızı hareket ettiriyoruz.
Hareket ediyoruz.
Ekrana dokunarak ateş ediyoruz. Aynı zamanda silahları seçiyoruz. Silahlar dışında bomba da kullanabiliyoruz. Şurada bombalarımız var.
At bir bomba. Bir patlat bakalım şuraya.
Bomba için bir tane yuvarlak çiziyoruz.
Oo, gerçekten canlarını acıttı.
Ben de hareketsiz bırakma bombası vardı. Oradaki o sırada ekranda kim varsa hareketsiz bırakmıştım onları. Mesela bu amcada da gerçek bomba var. O patladı. Bunda da var.
Okey.
Gelmeyin.
Oyunda nasıl ilerliyoruz peki?
Gelme.
Yani nedir oyun?
Görevler oluyor. Görevleri yaptıkça ilerliyoruz oyunda.
Yani git orada 36 tane adam indir. Şunu şöyle bilmem ne yap. Buradan bunu topla. Karşılığında ben de sana şunu vereyim gibi bir sistem değil mi?
Aynen öyle. Mesela Withdrawal diye bir tane yere gidiyoruz şimdi. Bize başlı görevimizi söylüyor. Çizgi roman havası var bu arada.
Ara geçişlerdeki çizgi roman havası gerçekten güzelmiş.
Çok güzel. Özellikle ben Tex sever biri olarak bayağı bayıldım ona.
Ne sever biri olarak?
Tex.
Text.
Tex. Mr. No vardı.
Mr. No.
Mr. No.
Mr. No.
Mister lütfen.
Mr.
Görevimiz burada yazıyor.
No'nun düşmanının ismi nedir?
Onu bilmiyorum.
Mr. Yes. Hadi görüşürüz. <laughs> Multiplayer.com.tr şahane oyunda karşı karşıyayız.
No! Nokta nokta. Kafayı çevir.
Hadi bye.